Şimdi şöyle iki durum olabilir. Bir, geçmişte çözemediği bazı durumlar vardır ve sizi tam olarak kaybetmek de istemiyordur. Ama sizinle devam etmek konusunda da emin değildir. O yüzden muallakta bırakır ve bir anda kaybolur. Neden? Size bitti demiyor çünkü bir kenarda beklemenizi istiyor. Ama kendi çözemediği konular var. Bir yandan onları kendi içinde çözmeye çalışıyor. Diğer seçenek şu, devam etmek istemiyor ama size bunu nasıl söyleyeceğini bilmiyor. Bu iki seçenekten biridir. Bir insanın bir anda ortadan kaybolması. Her şey iyi gidiyordu ve bir anda bitti. Ya konuştuğunuz bir şey ona uygun gelmedi ve sizin bu durumunuzla nasıl devam edeceğini bilemedi. Ya da dediğim gibi bazı hayatında problemler var. Onları çözmeden size tekrar dönmek istemiyor olabilir. Ama burada siz ne yapmalısınız diye soracak olursanız bence dik bir duruş sergilemelisiniz. Yani sizin de bir hayatınız var ve kimsenin sizi oyalamaya da hakkı yok. O yüzden nazik ama net bir mesaj da atabilirsiniz. Yani ben belirsiz durumlardan hoşlanmıyorum. Hayatımda netlik istiyorum. Hayatıma nasıl devam edeceğimin kararını vermek istiyorum. Ama sizin bu davranışınızı ben anlayamadım. Bir sıkıntımız mı var gibi bir mesaj da atabilirsiniz.